Bütün sorulara cevap vermeye çalışacağız. Artık e, internette veya belli başlı sitelerde yazılı sorulara yazılı cevap verme döneminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonra her şeyi konuşarak anlatacağız ve kendimiz anlatacağız. Buyurun devam edelim.
Hocam bebeğin ultrasonda kafasının iki hafta büyük çıkması sıkıntılı bir durum mu?
E, gebeliğin kaçıncı haftasına geldiğimize göre değişir. Bazen genetik olarak bebeğin kafası e, bütün ailede daha büyük olabilir. Bu hiçbir şekilde problem değildir. Burada önemli olan doktorumuz bunu ölçerken esas kafanın içindeki beyne ait bir takım boşluklarda veya e, dokuda herhangi bir patoloji olup olmadığıdır. E, ve yoksa iki hafta büyük, bazen bir iki hafta küçük de olabilir ama bir patoloji yoksa hiçbir sorun değil. Sağlıkla doğurur. Yalnız e, gebelik biraz uzun sürerse normal doğum açısından problem haline gelebilir. Bebeğin kafa çapı çok büyük olduğu zaman çok zor doğumda söz konusu olabilir. Onu doktoru değerlendirecek artık.
Ee, vajina enfeksiyonu nasıl geçer? on yıldır bitmiyor, bıktım artık.
Ee, sık tekrarlayan enfeksiyonlar e, çok sık karşılaştığımız bir problem. Bununla ilgili yeni tedavi e, protokolleri var. Artı yeni bir takım tetkik yöntemleri de çıktı. Önceden sadece kültür alıyorduk. Şimdi P C R dediğimiz e, yöntemler de var. Oradaki e, bakteri veya parazitler gerçekten bir enfeksiyon oluşturacak olanlar mı değil mi? Çok net olarak görebiliyoruz. Bazen kadınlarda salgı çok fazla oluyor. E, ama o kadının kendi yapısı oluyor. Aslında onda bir enfeksiyon olmuyor. E, dolayısıyla öyle bir enfeksiyon olduğu da zannedilebiliyor. Ama çok sık tekrarlayan mantar enfeksiyonları da görebiliyoruz. Eğer öyle bir şey varsa ve ilaçla böyle belli aralıklarla düzenli tedavilerle baş edememişsek şu anda e, biz onu karbondioksit lazerle de tedavi edebiliyoruz. Sık tekrarlayan enfeksiyonlarda bir seçenek olduğunu unutmayın. Bulunduğunuz bir yerde bu şekilde tedavi eden merkezler varsa, diğerlerinden de bir netice alamamışsanız doktorunuza da danışarak bu tip bir merkeze veya başka bir hekime yönlenebilirsiniz.
Migren olanlara hangi koruma yöntemi önerilir? Doğum kontrol hapları migrenimi azdırıyor.
Doğum kontrol hapları migreni gerçekten tetikler. Bizim bununla ilgili birkaç önerimiz olabilir. Birincisi bariyer yöntemler hiçbir şekilde etkilemeyecektir. Kondom olabilir. Bunun dışında spiraller de rahim içine koyduğumuz rahim içi araçlar da migreni tetiklemez. Bunu da önerebiliriz. Ayrıca içinde sadece progesteron olan, östrojen içermeyen doğum kontrol hapları veya e, Yine rahim içi sistemler var veya kola takılan implantları biz öneriyoruz. Özellikle kola takılan implantlarda ve rahim içine koyduğumuz hormonu, e, progesteron hormonu olan östrojen içermeyen seçenekler migreni artırıyor.
Tanımlanamaz infertilite konuldu tanı olarak. Bize tüp bebek yaptırdık. Olmuyor. Ne önerirsiniz?
Ee, burada zaten tüp bebek yaptırmışlar ama bunu e, tekrarlamakta fayda var. Tüp bebekte gebelik oranı yüzde elli. Zaten tanımlanamayan infertiliteyi şöyle söyleyelim. Her şeye bakılmış ama bir sebep bulunamamış. Yani hem kadının testleri hem erkeğin testlerinde e, her şey normal çıktığı halde gebeliği olmayanlara biz tanımlanamayan infertil diyoruz. Bu grup e, tüp bebek tedavisini belli aralıklarla yaptırırsa şansını artıracaktır. Başka da yapacak bir şey yok.
Ee, kadınlarda cinsel isteksizlik nasıl çözülür?
Ee, özellikle bununla uğraşan meslektaşlarımız var. Ee, ve genelde e, bu grup meslektaşlarımız sadece bu problemi olan çiftlere yardımcı oluyor. Özellikle bu konuyla uğraşan e, eğitimli, bu konuda kendini eğitmiş e, meslektaşlarımıza yönlenmekte fayda var.
sekiz hafta gebe bir yakınım var. Kanal tedavisi oldu. Kanaması var. Anesteziden mi oldu?
Kanal tedavisiyle gebelik kanamalarının hiçbir alakası yok. Anestezinin de bir alakası yok. Gebelik kanamaları sıklıkla gördüğümüz bir problem ve e, belli bir zaman içinde eğer bebek sağlıklıysa, annede başka bir problem yoksa e, çoğunlukla kendiliğinden, hatta hiçbir ilaç tedavisi almasa bile düzelip devam eden bir durum ama riskli de bir durum tabii. Kanama devam, devam ettiği sürece doktorunun önereceği tedavileri ya da önlemleri uygulaması lazım. Ama e, görmekte olduğu diş tedavisi ya da anesteziyle hiçbir ilgisi yok.
Polikistik over sendromunda bekar kızlar ne yapmalı?
Mutlaka bir doktora gitmeli. Bununla ilgili testlerini tamamlamalı. Ondan sonra e, polikistik over sendromu deyince e, bu sendrom nelerden oluşuyor? Onu çok kısaca söyleyelim. Kilo yapabiliyor, e, adet düzensizliği yapabiliyor, saç dökülmesi yapabiliyor, tüylenme yapabiliyor. Bunların hepsi e, problemler oluşturuyor ve bunlarla ilgili bunlardan hangisi varsa ona yönelik e, tedavilerin olması lazım. E, herkes için aynı tedavi konuşmuyoruz. Evli ya da bekar olması fark etmez. Bizim için ortada hangi sorun varsa biz onu çözmeye çalışırız. Dolayısıyla mutlaka bir doktor takibinde olmalarını önereceğiz ve kendisi için en uygun tedaviyi doktoru zaten test, tetkiklerden, muayeneden sonra önerecek.
İki kere düşük yapmanın sebebi ne olabilir? İki düşükte altı hafta ve sekiz hafta sürdü.
Ee, tekrarlayan gebelik kayıpları diyebilmemiz için en bazı ülkelerde en az iki düşük, bazı ülkelerde üç düşük e, kabul ediliyor. Bunun e, tamamen şanssızlık olabilir. Yani iki gebelikte genetik olarak kusurlu olabilir. Anne vücudu bunu fark ettiği zaman atmış olabilir. Bunun dışında bir takım enfeksiyonlar, bazı kanda trombofili dediğimiz pıhtılaşmayla ilgili doğuştan olan bazı problemler gebelik kayıplarına neden olabiliyor. Bunların hepsinin araştırılması lazım ki biz bu soruya cevap verebilelim. Bazen doğuştan rahim bozuklukları oluyor. Rahim içinde perde oluyor, çift rahim oluyor. Bunlar da e, sebep olabiliyor. Çok kapsamlı araştırmalar var. Dediğim gibi e, bazı ülkelerde iki düşükten sonra yapılıyor. Bazı ülkelerde üçüncü düşük bekleniyor. E, bu soru Türkiye'den mi geldi, yurt dışından mı bilmiyorum ama bulunduğu yere göre bu araştırmalar yapılabilir. Ondan sonra anlaşılır.
Kızım on altı aylık oldu ama hala regle olmadım. Doktora gittim, kist yok dedi. Prolaktin on dokuz çıktı. Ne yapmalıyım?
on altı aylık ama süt verip vermediğini yazmamış. Genelde anneler bir ile iki yıl arasında süt veriyor oluyor. Eğer süt veriyorsa adet görmemesi normal. Süt vermeyi kesmiş ve birkaç ayda üzerine geçmişse neden adet görmediğiyle ilgili önce tabii iyi bir muayene ve hormonlarına bakmak lazım. Bazen tiroid bezi yavaş çalışabiliyor doğumdan sonra. Onların hepsinin kontrol edilmesi lazım. Bir doktora muayeneye gidip tetkiklerini yaptırdığı zaman anlayabiliriz. Ama süt veriyorsa adet görmemesi normal. Süt verme dönemi bittiği zaman yine e, yıllık düzenli kontrollere gittiğinde anlaşılır.
on üç aydır çocuğumu emziriyorum. Hala regle olmadım. Normal mi?
on üç aydır emziriyorsa normal.
Bir Polip sebebiyle histeroskopi oldum. altı ay bitmek üzere hala gebelik oluşmadı. Neden olabilir?
E, polip nedeniyle e, olduğu ameliyatla altı aydır gebe kalamama arasında bir bağlantı genelde yoktur. E, doktor zaten muayene edecektir. Eşinin ve kendinin başka tetkiklere de ihtiyacı var. Biz zaten e, çocuk sahibi olmakla ilgili daha önce de sorulmuştu, bir yıl beklemeyi öneriyoruz. Her sağlıklı çiftin her ay için gebe kalabilme şansı zaten yüzde on on beştir. E, oradaki olan polip engel teşkil edebilir. O polip de oradan alınmış ama aradan da altı ay geçmiş. Eğer birkaç ay içinde düzenli adet gördüğü halde hala gebelik yoksa rahim filmini tekrar çekmek veya hiç çekilmediyse çekmekten başlayıp eşinin sperm analizi ve hormonlarıyla beraber araştırmak lazım bir yılın sonunda.